Bölge İnsan Kaynakları veya şube tarafından çalışan portalına üye olman için bilgilendirileceksin. Çalışan portalına üye olduktan sonra Securitas Güvenlik Akademisi uzaktan eğitim paneline girerek senin için hazırlanmış olan saha kadrosu oryantasyon eğitimini izleyebilecek ve Securitas Türkiye hakkında birçok bilgiye rahatlıkla ulaşabileceksin. Securitas Temel Güvenlik Metodolojisi, İş Sağlığı ve Güvenliği ve işe başlarken eğitimlerini işe başlamadan önce tamamlayacaksın. Bu eğitimler bizim zorunlu eğitimlerimiz. Ancak Securitas'taki çalışma hayatın boyunca 80'in üzerinde uzaktan eğitim ve 35 ayrı başlıkta sınıf içi eğitim alacaksın. Aynı zamanda 2017 yılında kurulan vakfımızın web sitesine çalışan portalı üzerinden giriş yaparak yönlendirilebileceksin. Üye olduğun takdirde doğum, evlilik, ölüm, eğitim bursu ve engelli yardım talebinde bulunabileceksin. Daha fazla detay için vakıf ilgilisiyle iletişim kurabilirsin. Securitas'ta Gelecek Nesil Şube Programı ve online olarak alacağın eğitimlerle öğrenmeye hep devam edeceksin.